Ya al al. Salak. Seçsene.
Sen
Allah'a bin şükür.
Sen yeni mi doğdun?
Son saniye seçenlerden her zaman gıcık alırım.
Anne daha karnındaki göbek bağı kopmamış.
Çocuk adam gıcık alıyor.
<laughs> Skill'leri falan biliyor musun ne demek abi?
Onu biliyorum. Onları anladım yani. Şey yapıyorum da. Ya haritaları tam çözemedim. Öyle söyleyeyim. Mesela adamlar nerede çıkar, ne yapar?
Abi şimdi şu bir dakika şöyle şey.
Orada.
Şurası oradan mid. Burası mid. Oradan adam çıkabilir. Ya da ya B'ye ya da A'ya girecek ve Spike'ı kuracak.
De vallahi
Ya bir kes sesini bilmiyorsun ya.
Ben mi?
Sen ne?
Senden daha iyi biliyorum.
Ya
Beta'dan daha gerizekalı.
Hadi lan Valorant kaç yılında çıktı?
Spike yerleştirildi.
2020 bok 2020 2014.
Kardeşim adam bana anlatıyor, sana anlatmıyor ya.
Harbi ya.
Adam bana anlatıyor. Sana anlatmıyor dostum. Sakin olsana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir de anlatıyor.
Bu salakları nasıl mutlu ediyoruz abi?
Gerizekalı. Abi yardım.
Burası. Dolduruyorum.
Ah be. 50 vurdum da can çekti.
Bizim Sage olsaydı can verirdi de. Yani.
Rakip öldürüldü.
Ha tipe bak.
Ne yapıyorsun lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Dur bir sesini aç. Ne?
Hepsine vurdum, hepsine vurdum, hepsine. Hepsi ya, neydi lan?
Spike B'de düştü.
Diğeri
Vallahi ben de güzel olmuşum. 25 25 87.
Ben
Ne görecekler ki?
ne yapacak acaba sen?
Ölecek başladı seyret.
Hadi kill al bari. İki mermi gitti.
Öldü.
Niye?
Öldü öldü öldü.
Oy oy oy. Baba. O can vermez kendine verir.
İyi oynuyor bari. İyi oynuyor bari.
Bir düşman kaldı.
O da bu kadar bir kralı.
Spike B'de düştü.
O da böyle bir kral.
Sen ne zamandır oynuyorsun bu oyunu abiciğim?
Ben mi?
Evet.
Beta'dan beri ama beta kartım yok hala. Ama onun yerine başka bir kartım var. O da beta'dayken verildi.
Tökezlediler. Bu bir fırsat.
Nasıl abi?
Güzel.
Reyna A'dan arkalasak mı ya? Gel abi, A'daymış düşmanlar. Jet abi. Neyse sen arkada.
Ben arkaladım onları.
Abi 106.
Bir düşman kaldı. Gözlerini...
Abi bana güzel helal.
İyi ki ölmedim ya.
Vay. Güzelmiş silah.
Abi işte bunun bir de fantomu var.
Ben güçten düşmem. Çekilin yolumdan.
Helal abi. Geldim yardım.
Ah be, ulti açmış. 40 vurdum.
Düşman silindi.
Abi,
Kankam senin bu
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum. Spike ortada düştü.
eğim niye bu kadar büyük?
abi ben böyle seviyorum.
He.
Orada değil artık. Gardla.
İlk defa gördüm sen bu oyunu başladığından beri.
Yok ya, değiştiriyor.
Bakın şimdi.
Oraya bilme dedim. Helal abi. Evet A var. Ultim var, hepsi gelirse alırım ben. Lego geliyor, izleyin. Bu ultisi ne zaman biter bunun?
Ne görecekler ki?
Abi Phoenix low HP.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Al işte seni küçük sıçan. Dolduruyorum.
Burası.
Bak gene ya. Nere? Abi nerede gidiyor bu?
Yeni karakteri 114 vurdum. Jet'e 40 vurmuşum.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hoppala. Dördünü de ben öldürdüm.
Atsana kankam bir daha.
İşte bu yüzden bir takımız.
Tamam abi gel başka bir rengini atayım bu sefer. Evet bu A'yı diyorlar.
Ah be, geri döndüler. Middeler. O bana ilk gösterdiğin yer var ya, oradan çıktı vurdu.
Çanta yolda. Başka? Görevin daha bitmedi. İyiymiş.
Son 30 saniye. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Baksın. Neyse. Bir de ben bakayım.
Dolduruyorum.
Buradalar.
Çekilin yolumdan.
Sage can versene bana.
Dikkat dikkat.
Nasıl vurdu onu? Ranklarınız ne?
Ben daha yeni girdim.
Ben bayağı demir bile
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Önce demir sonra da demir bire düştüm.
Ah be, 40 vurdum.
Ama
Reyna operatör oynuyor. Operatörü verecek. Helal. Bizim Reyna öldü.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike yerleştirildi.
Girdi.
ya.
Burası.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Altta altta sağda. Ah be.
Nasıl bronz 2 olabiliyor?
Yeni bomba dostum yolda.
Niye araştırıyorsun abi? Bunları yazsın. Ya A'da bak galiba. Değil mi Sage?
Aa, kendi base.
Spike A'da düştü.
Üçü
Reyna kendi
Bir düşman
yerde.
base.
kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
O ne yaptı öyle ya?
Çanta yolda.
Ama aklım niye her şeyi ters tutuyor?
Olsun olsun olsun. Helal. Alırsın onu altında sağda. Tek verdi. Solda.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal be. Olsun olsun helal. Helal.
Bakın şimdi.
Ortada düşman görüldü.
Ortaya abi bana sal, ben ortadan sıkacağım.
Spike B'de düştü.
Bir düşman kaldı.
Herif bir vurdu, 13 canım kaldı ya.
O. Sen yanlış hesap etiket atmışsın abi.
Sage can versene Jet'e.
Ben o yüzden görmedim etiket.
Gel.
He.
Diğer hesabı atmışsın etiketi.
Yerde kal.
O yüzden göremedim.
Ya sen pistol mu çekmiştin abi?
Evet.
Nerede?
Vallahi aldım da içeride herhalde.
Tamam girelim. Dur dur sen girme. Ben gireyim hemen.
Beni önden sal, 10 canım var.
Nerede? Yok yok abi ben.
Tam karşında. Helal. Ortadalar.
Bomba dostum yolda.
Aa mermi bitti. Gel.
Olsun olsun helal. Bak benim arkadaşlardan bir tanesi geldi Discord'da. Discord adresin var mı senin?
Discord var abi.
Duvar.
Şey yazıyor.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Bak takıma yazdım. Oradan ekle beni istersen.
Ekmek spor mu abi?
Hı?
Ekmek spor mu?
900 sikiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ey maşallah.
Tabi tabi. Sadece şerif oynuyorum neredeyse amına. Harsus kapatıyorum. Tek. Bir de ulti açtım mı vay haline. Helal.
Gönderdim abi.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı ama.
YouTube'un mu var?
Hı hı.
Kaç abone?
386.
Abone olayım söyle abi.
Bahadır Uçar yaz, en üste çıkıyorum zaten.
Tut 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 tut.
Yapamam. Biri gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh be. Hadi aldım.
Bir düşman kaldı.
Ulti mi basacaksın abi?
Bakın şimdi.
Helal.
Ne oldu? Yüzünüz düştü. Rüzgar gibiydin Jet. Süperdin. Eline sağlık.
Gözlerini Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Tamam tamam, arkadaş isteği atacağım ben sana. Versen bana.
Burası.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Odin çekmişler. Geldi tek attı böyle kafanı. Smoke at abi. Attım elime. Smoke smoke'la. Smoke verdir abi.
Ah, söndü.
Bir düşman kaldı.
Mıhla yolda.
Sage can versene bana. Kaldırma şimdilik. Zaten alacağız dedi. Sage can ver, buradayım bro. Buradayım buradayım.
Senin için.
Kur kanka, gel kur. Reyna aldı onu. Bir dakika abi.
Oy, biraz soluklanalım kızlar.
Nerede abi?
Son sayı.
Gel al abi.
Dolduruyorum.
Gidi girin abi ya. Korkmayın.
Spike A'da düştü.
Anlamam anlamam böyle girin. A'da düşman görüldü. Arkaya bir dön kankam, dön dön. Dön bitti.
Son 30 saniye.
Boş mu abi? Gel gel gel.
Bir düşman kaldı. Ah!
Nerede?
Spike yerinde. Eğlenmeye hazır mıyız? Taktiklerimiz suya düştü.
Saldıranlar kazandı.
Fişek gibiyim yine.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir Valorant videosunun sonuna gelmiş olduk. Arkadaşlar yeni başladım oyuna.
Abi ben yeniden geliyorum sisteme ya.
Açık olmuş, kör olmuş olabilirsiniz. Kusurumuza bakmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun altına yorumlarınızı ve düşüncelerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz.